Evet, seni dinliyorum. Kardeşinin söylediği doğru mu? Çocuğun babası sen misin? Ali Sinan.
Doğru değil.
Yani?
Çocuğun babası ben değilim.
Kardeşin yalan ifade vermiş yani.
Beni korumak istemiş.
Seni korumak istemiş. Başka bir şey gelmemiş mi aklına söyleyecek? Fidye istemiyor, zor kullanmıyor, kendi elleriyle serbest bırakıyor. Şunu doğru dürüst anlatır mısınız bana? Bu adam sizi kaçırdı mı, kaçırmadı mı?
Bu nasıl soru komiser bey? Tabii ki kaçırdı. Hem karım bu kadar sarsılmış, bu kadar korkmuşken bu adamın karşısında size ne söylemesini bekliyorsunuz?
Sinemadan çıkınca pizza yemeye gidelim mi dede?
Pizza olmaz.
Dede ya neden?
Hünkâr beğendi yemeğe gideceğiz.
Ama lütfen.
Uğraşmayın çocuklar Reşat Bey. Hadi Muratcığım sen üstünü giy.
Uğraşacağım tabii. Her şeyim o benim. Gönül Hanım, iyi ki yetişememişler uçağa.
Doğru, her işte bir hayır var derler.
Fakat ben aynı şeyi yapmak istemiyorum artık.
Neyi?
Gecikmeyi, bir şeyleri kaçırmayı. Mesela bir hususu ağırdan aldığımızın farkındasınız değil mi?
Yarın sabah gidebiliriz isterseniz. Nikah tarihi için.
Anlaşmak çok zaman kazandıran bir şey Gönül Hanım. Kalkalım mı?
Ne oldu? Neredeler?
Ne konuştuklarını bilmeden oturuyorum burada. Delireceğim.
Sen niye içeride değilsin?
Abim yalnız olmak istedi. Nasıl ağrıma gidiyor anlatamam.
Kızma abi, ne vardır bir düşündüğü.
Düşünecek bir şey yok artık. Şu gerçek ortaya bir çıksa her şey düzelecek.
Burası yeri ve zamanı mı? Ondan hiç emin değilim.
Sonsuza kadar karanlıkta kalmayacak, öyle değil mi? O zaman neden? Ne oldu abi? Nisan bir şey söyledi mi?
Evet.
Ne dedi? Abi konuşsana, gerçeği söylediler mi?
Güneş. Güneş!
Zanlı Ali Sinan'ın adam kaçırmak ve alıkoymak suçundan Türk Ceza Kanunu'nun yüz dokuzuncu maddesi uyarınca yargılanmak üzere tutuklanarak cezaevine gönderilmesine.
Neden söylemedin gerçeği abi? Neden seni tutuklamalarına izin veriyorsun?
Ben bir söz verdim Güneş. Hapisten korkup sözümü bozacak değilim.
O seni kurtaracak ifadeyi vermedi ama. Bizi kaçırmadı deseydi ellerinde şimdi bunlar olmayacaktı.
Ben kendi vicdanımdan sorumluyum. Hem bunlara alışığım ben biliyorsun.
Ben de tam bundan bahsediyorum abi, alışma. Orada olmayı hak etmiyorsun. Olmayacaksın da. Seni çıkarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Bak, benim iznim olmadan bir şey yapmaya kalkarsan avukatımı istemiyorum derim. Az ederim seni.
Abi.
Nisan,
Efendim?
biletleri alıncaya kadar, yani siz Paris'e gidinceye kadar köşkte bir, birkaç gün kalsanız. Ama bak çok yorgun görünüyorsun. Gitmeden önce biraz dinlenirsin köşkte hem.
Paris'e gitmek iyi bir fikir değil.
Anlamadım. Bunu isteyen, teklif eden sendin.
Biliyorum. Fikrimi değiştirdim.
Fikrini değiştirdin. Bu herifin neler yapabileceğini gördükten sonra öyle mi? Nisan, sen ne söylediğinin farkında mısın?
Bir daha böyle şeyler olmayacak.
Nereden biliyorsun? O herifin kardeşi abim Murat'ın babasıdır diye bağırdı polislere. Artık rahat durmayacaklar Nisan. İyice yaklaştılar oğlumuza. Anlamıyor musun? Onu buradan götürmek zorundayız.
Yapamam. Ali'ye söz verdim. Murat'ı bir yere kaçırmayacağıma dair.
Söz verdin.
O da söz verdi. Gerçeği kimseye söylemeyecek. Dava açmayacak.
Harika. Ben boşuna korkuyormuşum meğer. Şoförlüğe başladığı zaman da söz vermişti ama tutamadı. Bu kez tutar. Eminim. Senin güvenini kazanmış olmasına da ayrıca sevindim. Demek senin gözünde itibarlı bir insan bu Ali Bey.
Ben olmasaydım gerçeği hala bilmiyordun. Aç gözünü Nisan. Aç.
Ne? Çıkacak mı bunlardan bir şey?
Çıkacak. Bulacağım. Keşke söyleseydim ben Numan abi. İzin vermezdik bunu yapmasına.
Kalbimi kırıyorsun ama Güneş. Sanki benden izin aldı. Çocuğun gideceğini senin ağzından duyunca deliye döndü, çıldırdı. Ne yapacağını anlattı sadece. Bana da çocuğumun üzerine yemin ettirdi. Sana gelip söyleyeceğimi biliyor.
O ev nereden çıktı? Nereden bulmuş?
Ayarladık. Bizim taksici İbo var ya, o yardımcı oldu.
Bir de söz vermiş Murat'ın babası olduğunu kimseye söylemeyecekmiş.
Sen şimdi elini vicdanına bir koy. Ya sen, sen abini anlamıyor musun?
Anlıyorum Numan abi. Bir daha boş yere yatmasını istemiyorum.
Arada kaldı be kızım. Yani şimdi aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Oğlunu çok seviyor. Oğlunu büyüten kadını da seviyor. Ali için öyle şimdi hapishane falan vızıltı söyleyeyim sana. Evet. Şimdi Nisan Hanım'ın güvenini sarstı ya. İşte esas zindan o onun için.
Hoş geldin. Aslanım sağır mısın sen, Türkçe mi bilmiyorsun?
Bulaşma bana.
Ha, Türkçe biliyorsun. Hoş geldin dedik, cevap versene.
Sağırım ben. Anladın mı?
Bak şaka da yapıyor. Tıkalı kulakların yani ha? Deleriz. Köpek gibi duyarsın.
Bak bu son.
Yok yok. Bu ilk gelişim belli. Kim olduğumu bilirdin yoksa.
Son kez söylüyorum, bulaşma bana.
Niye? Leke mi bırakırsın? Sıkarım suyunu olur biter.
Bana bak. Ben var ya, burada olmak için sebep arıyorum kendime. Bir kelime daha edersen o sebep sen olursun, tamam mı?
Tamam bırak beni.
Sağırım, duymuyorum.
Tamam dedim bırak.